MEHMET'İN MUTFAĞINDAN HARİKALARA HOŞ GELDİNİZ DEĞERLİ TAKİPÇİLERİM VE DEĞERLİ DOSTLARIM. BUGÜN MUTFAKLARINIZA YAPIMI ÇOK PRATİK OLAN, ÇOK KOLAY OLAN, İSMİNE İNSANLAR KİMİSİ EKMEK PİZZA DİYOR, KİMİSİ PRATİK PİZZA DİYOR. ARTIK SİZ NEYİ YAKIŞTIRIRSANIZ BUNUN ÜSTÜNÜ SUCUKLA DA SÜSLEYEBİLİRSİNİZ. BEN SUCUK ÇOK GEREK DUYMADIM ÇÜNKÜ BÖYLE ÇOK DAHA GÜZEL OLUYOR. BÖYLE YEMESİ DAHA GÜZEL OLUYOR. BUNU NORMAL EKMEKLE DE YAPABİLİRSİNİZ. DİLEDİĞİNİZ TARZDA YAPABİLİRSİNİZ. SİZİN EVİNİZDE HANGİ EKMEK VARSA ONUNLA YAPABİLİRSİNİZ. HİÇ FARK ETMEZ AMA BU EKMEKLE ÇOK DAHA GÜZEL BİR GÖRÜNTÜ OLUYOR. BİLGİNİZ OLSUN DOSTLARIM. DEĞERLİ DOSTLARIM, SİZLERDEN RİCAM, BU VİDEOLARIN ARKASINDA SAATLERCE SÜREN, GEÇEN BİR EMEK VAR. VİDEOLARIMI BEĞENİP KANALIMA ABONE OLURSANIZ VE VARSA İÇERİK FİKİRLERİNİZİ VE İÇERİKLER HAKKINDA FİKİRLERİNİZİ YORUMLARDA BELİRTİRSENİZ KESİNLİKLE ÇOK SEVİNİR, MUTLU OLURUM. SİZCE İÇERİKLERİM NASIL? TATMİNKAR MI? İDARE EDER Mİ? ÇOK KÖTÜ MÜ? NASIL? Ve haydi başlayalım dostlar. 3 yumurta ve 1 su bardağı yoğurdumuza 1,5 çay kaşığı kadar Himalaya tuzumuzu katıyoruz. Güzelce çırpalım. 1 çay bardağı kadar birazcık az sıvı yağ. Onu da güzelce karıştıralım. İsteğe göre çok acılı seven fazla, az acılı seven ya da hiç sevmeyen duruma göre pul biber katabilir veya katmayabilir. Ben 1 çay kaşığı kattım. Hiç acısız da çok güzel olmuyor. 2 tane domates, 1 tane yeşil biber ve 3 tane kapya biber. Yeteri kadar yeşil ve siyah zeytin ve yine içerisine isterseniz tulum peyniri katabilirsiniz. İsterseniz lor katabilirsiniz. Üzerine de isteğinize göre kaşar katabilirsiniz. 2 tepeli yemek kaşığı güzelce peyniri kattım ve dağıtıp güzelce karıştırıyorum. Ve hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizin üzerine kaşıkla yeteri kadar koyuyoruz.
Taşmayacak şekilde kenarlarına güzelce dağıtım yaparsanız ekmek homojen bir şekilde yumuşacık olacak. Bir tık fazla pişirirseniz bu kez biraz kıtır olacak. O da ayrı bir güzel oluyor. Çayla kesinlikle tavsiye ederim. Güzel gidiyor. Bütün ekmeklerimizi bu şekilde güzelce üzerlerini dolduralım. Arzu eden üzerine sucuk koyabilir ama ben bunun üzerine sucuğu sevmiyorum. Bu şekilde çok daha güzel. Sizce nasıl oldu dostlarım? Şu görüntüsü bile enfes. Pratik bir kahvaltılık isteyen, hemen böyle 30 dakikada yapabileceğim güzel bir şey arıyorum diyen kesinlikle yapabilir. Fırına koyalım dostlarım. 180 derecede kontrollü pişiriyoruz. İşte son görüntüsü böyle dostlarım. Bu arada videonun sonunda kamera arkası olacak. Arzu eden sonuna kadar izleyebilir. Bazen böyle videoların arkasına kamera arkası koymak güzel oluyor. Ve en son nihai hali bu dostlarım. Dostlarım benden bu kadar. Sizlerden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Afiyet şifa olsun. Allah'a emanetsiniz. Sizi kamera arkasıyla baş başa bırakıyorum.